Beni götürdüler bir odaya.
Efendim?
Kadın elimden bir tane iğne yaptı.
Ne? Bataryası göreceğim. Şarjı var da ben bataryası senin fizikte kutuda geldi.
Sonra olmadı. Bir daha yaptı. Ben bu kolla pipimi tutturdu. Pipim ağrıdı. Pipimi, sonra pipimi adam dedi bırak la evim benim ağrıdı. Korktum.
He.
Sonra <laughs> bir tane adam ambunun amburasına iğne yaptı. Bir şey geldi, uyudum. Geldim gözlerimi açtım burada yaptım.
Tamam, senin aklın yerine gelmiş. Tamam, her şey aklında.
Sonra da baktım ki benim pipim ağır, benim güzel pipim ağır. O cici pipi, o güzel pipi, o güzel. O atmasınlar onu, atmasınlar. Ben onu yapıştıracağım yerine, yapıştıracağım. Atmasınlar. Ben sevilen pipimi, güzel pipim.
Tamam. Tamam. Bak Facebook'a verir şimdi. <laughs>